Merhaba, üç D TeknoMarket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda distribütörü olduğumuz Elegoo markasının en güncel teknolojileriyle donattığı M S L A tipi üç boyutlu yazıcısı olan Saturn üç Ultra var. S L A ve F D M teknolojisinde kendisini kısa süre içerisinde kanıtlayan ve dünyanın en iyi üç boyutlu yazıcısı olma yolunda emin adımlarla ilerleyen Elegoo, her kesimden kullanıcının kolayca kullanarak kaliteli baskılar almasını hedeflemektedir. iki bin yirmi üçün ikinci yarısında lansmanı yapılan Saturn üç Ultra'yı ülkemizde ilk kez sizlerle birlikte kurup baskıya hazır hale getireceğiz. Ama kurulum işlemine geçmeden önce yazıcımızı kısaca özetleyecek olursak, Saturn üç Ultra M S L A teknolojisine sahip bir üç boyutlu yazıcıdır. M S L A ve S L A arasındaki farkı kısaca özetleyecek olursak, S L A U V ışınını tek bir noktadan yansıtırken M S L A aynı anda tüm yüzeye ışığı yansıtabilir. Bu sayede M S L A yazıcılar katman yüzeyinin alanı fark etmeksizin birden fazla modeli aynı anda ve aynı sürede çıkarabilir. on bir bin beş yüz yirmiye beş bin yüz yirmi çözünürlüğe sahip on inçlik on iki K mono L C D'ye sahiptir. Milimetrik olarak iki yüz on sekize yüz yirmi iki bir baskı alanı bulunur. Yüksekliği iki yüz altmış milimetreye kadar çıkabilmektedir. on dokuza yirmi dört mikron X Y çözünürlüğü olan bu yazıcı ile olağanüstü ayrıntılara ve keskin kenarlara sahip modeller basabilirsiniz. Gelişmiş teknolojisiyle ışığı doğru şekilde yönlendirerek tüm yüzeye eşit ve tutarlı bir şekilde dağılmasını sağlar. Böylece pürüzsüz yüzeylere sahip kaliteli baskılar elde edebiliriz. Sorunsuz ve verimli bir baskı deneyimi için yepyeni bir Linux işletim sistemine sahiptir. Bu da dosya aktarımı ve baskı hesaplama hızını oldukça arttırır. Wi-Fi ile dosya aktarımını destekleyen yazıcımız altı ila on megabit arasında değişen veri aktarım hızlarına ulaşabilir. Hem iki nokta dört G hem de beş G ağlarıyla uyumludur. Dosya aktarımını bilgisayarınızdan veya mobil cihazınızdan rahatlıkla yapabilirsiniz. Saturn üç Ultra için özel olarak tasarlanan yepyeni A C F filmi daha verimli baskılar için yapışmayan pürüzsüz bir yüzeye sahiptir. F E P ve P F A filmlerle karşılaştırıldığında A C F film daha iyi bir salınım sağlayarak baskı süresini kısaltır ve başarı oranını arttırır. Elegoo Rapid standart reçinesi ile birlikte saatte yüz elli milimetreye varan hızlara ulaşabilir. Bu sayede standart yazıcılara göre üç kata kadar daha yüksek bir baskı hızına sahiptir. Yazıcının şık ve modern tasarımı çalışma alanınıza güzel bir dokunuş katar. Ayrıca sağlamlığını ve dayanıklılığını arttırmak için tamamen metal bir gövdeden oluşur. Bu sayede uzun süreli kullanım ömrüne sahiptir. Bir vidalı mil ve çift lineer kızaktan oluşan Z ekseni saatte yüz elli milimetreye kadar varan yüksek baskı hızlarında bile ultra sabit ve doğru hareket sağlar. Optimum performans ve kolay hizalama sunan kalibrasyon sistemi saat yönünde sıkılan dört adet vida ile tasarlanmıştır. Bir kez kalibrasyonunu aldıktan sonra tekrar ve tekrar alma zahmetini ortadan kaldırır. Lazerle oyulmuş özel yapı plakası Baskı esnasında mükemmel bir yapışma sağlayarak modelleri sıkıca tutar. Baskı tamamlandıktan sonra da modeli kolayca çıkarabilirsiniz. sekiz yüze dört yüz seksen piksellik bir çözünürlüğe sahip dört inç H D I P S dokunmatik ekranı kullanımı kolay yeni bir kullanıcı arayüzü tasarımına sahiptir. Ayrıca birçok dil desteği de sunulmaktadır. Etkili ısı dağılımı için bakır borular ve daha büyük bir soğutma fanı kullanılmıştır. Bu sayede yazıcının hizmet ömrü uzatılarak daha iyi performans göstermesi sağlanmıştır. Karbon filtreli hava temizleyicisi baskı sırasında reçine kokusunu giderir. Ayrıca çift filtre kullanımı için ikinci bir U S B soketi mevcuttur. Bu sayede yüzde doksan beş arıtma verimliliği sağlanarak daha sağlıklı bir baskı ortamı oluşturulur. Filtrenin satın alma linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Chitubox veya Voxel Dance Tango programlarından herhangi birini kullanarak modellerinizi baskıya uygun olacak şekilde dilimleyebilirsiniz. Saturn üç ve Saturn üç Ultra arasındaki farklara değinecek olursak, her iki cihaz da on bir bin beş yüz yirmiye beş bin yüz yirmi X Y çözünürlüğüne sahiptir. Her iki cihaz da aynı baskı alanına sahipken Saturn üç Ultra on milimetre daha yüksek baskı alabilir. Saturn üç tekli bir çip sistemine sahipken Saturn üç Ultra'da Linux sistem mevcuttur. Baskı hızı Saturn üçte saatte yetmiş milimetre iken Saturn üç Ultra'da yüz elli milimetredir. Saturn üçte rezistif dokunmatik ekran, Saturn üç Ultra'da I P S kapasitif bir ekran vardır. Her ikisi de çift lineer kızağa sahiptir. Fakat Saturn üç Ultra'da standart mil yerine vidalı mil mevcuttur. Saturn üçte standart P F A film, Saturn üç Ultra'da ise A C F film mevcuttur. Her ikisi de U S B ile dosya aktarımı sağlarken Saturn üç Ultra'da ekstradan Wi-Fi modülü mevcuttur. Saturn üç Fresnel, Saturn üç Ultra reflektif ışık kaynağına sahiptir. Saturn üç küresel mafsallı, Saturn üç Ultra ise dört noktalı kalibrasyona sahiptir. Her ikisinde de dokuz H temperli cam koruyucu vardır. Saturn üçte tek bir hava filtresi soketi bulunurken üç Ultra'da çift soket bulunur. Şimdi kuruluma geçelim. Cihazın içerisinden ana kasa, baskı platformu, reçine tankı, alet kutusu, güç kablosu, kalibrasyon kağıdı ve kullanım kılavuzu çıkmaktadır. Alet kutumuzun içerisinde ise adaptör, karbon hava filtresi, Wi-Fi anteni, alyans seti, yedek cıvatalar, eldiven, maske, süzgeç, makas, metal ve plastik spatula, U S B bellek ve Voxel Dance lisans kartı yer almaktadır. Wi-Fi antenini takıyoruz. Güç kablosunu takıp yazıcımızı çalıştırıyoruz. Sistem menüsünden kullanmak istediğimiz dili seçiyoruz. L C D ekranın üzerinde ve reçine tankının altında yer alan jelatinleri söküyoruz. Araçlar menüsünden ekran ışıklama değerine tıklayıp ışığımızı test ediyoruz. Baskı platformundaki koruyucuyu söküp yazıcımıza takıyoruz. Platformun üzerinde yer alan cıvataları gevşetiyoruz. Kalibrasyon kağıdını ekranın üzerine yerleştiriyoruz. Araçlar menüsünden manuele gelip sıfıra dönü seçiyoruz. Baskı platformumuzun üstünü tatlı bir sertlikte bastırarak cıvataları sıkıyoruz.
Hava filtremizi takıyoruz. Artık yazıcımız baskı için hazır. Bir dipnot düşecek olursak, reçine tankının altında yer alan film, L C D ekranın zarar görmesi ve katılaşan reçinenin havuzdan kolay bir şekilde ayrılması için özel olarak yapılmıştır. Bu yüzden belli bir ömrü olduğunu söyleyebiliriz. Bu filmin ömrünü uzun tutmak için çizilmemesine, darbe görmemesine, uzun süre reçineye maruz kalmamasına dikkat etmemiz gerekmektedir. Eğer üzerinde herhangi bir delik veya derin bir çizgi oluştuğunu fark ederseniz filmi değiştirmenizi tavsiye ederiz. Şimdi dilimleme programımızdan bir test baskısı verelim. Saturn üç Ultra için kullanacağımız dilimleme programı olan Chitubox'ı aşağıdaki linklerden indirebilirsiniz. Cihazınıza uygun ayarları Chitubox'a tanımlamak için ekranda gördüğünüz gibi ayarlar sekmesinden yeni bir yazıcı ekle tuşuna basıyoruz. Hemen ardından Elegoo markasından Saturn üç Ultra'yı seçiyoruz. Baskı sekmesinden reçinemize uygun katman yüksekliği, ışıklama süresi ve taban ışıklama gibi ayarları belirleyip test modelimize aktarıyoruz. Dilimlemeye tıkladıktan sonra ayarlarımızı kontrol edip baskı dosyamızı kaydediyoruz. Siz de bu modele aşağıdaki linklerden ulaşabilir ve çıkan sonucu karşılaştırabilirsiniz. İçeriklerimize kolayca ulaşmak için kanalımıza abone olabilir, sorularınız ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.